Girne Üniversitesi adına ve kendi adıma Girne'de daim yerimizde düzenlenen üniversitemizin yedinci diploma törenine hoş geldiniz. Bizleri onurlandırdınız, sağ olunuz. Üniversitemiz kurulduğu andan itibaren Yakın Doğu Üniversitesi'nden devralmış olduğu eğitim, araştırma ve topluma hizmet sorumluluğunu layıkıyla yerine getirmek için en alt kademeden en üst kademeye kadar tüm çalışanları olağanüstü gayret ve çaba harcam göstermişlerdir.
Denizcilik Fakültesi'nde bu yaşadığımız otuz üçüncü mezuniyet günüdür. Bunun yirmi altısını Yakın Doğu Üniversitesi'nde, yedincisinde Girne Üniversitesi'nde yaşıyoruz. Denizcilik Fakültesi'nin otuzuncu, otuz üçüncü mezuniyet törenine hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksan altı yılında ilk kurucu rektörümüz Doktor Suat İrfan Günsel hocamızın üstün vizyonları ile kurulan fakültemizin böylesine modern bir tesiste Medeniyetler Şehri Girne'de eğitimini Girne Üniversitesi bünyesinde gerçekleştirmesinden katkısı olan başta ilk kurucu rektörümüz Doktor Suat İrfan Günsel hocamıza, şimdiki kurucu rektörümüz Sayın Cemre Suat Günsel Haskasap hocamıza, Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın İrfan Suat Günsel hocamıza, kısacası tüm Günsel ailesine teşekkürlerimizi sunarız. Sağ olun, var olun.
Öğretim üyelerimiz, kıymetli öğretim üyelerimiz, Uçuş Eğitim Organizasyonu Müdürümüz, hepinize, diğer konuklarla da birlikte hepinize hoş geldiniz diyorum.
Üniversitemizin mezuniyet töreni münasebetiyle toplanıp sizlere hitap etmekten dolayı memnuniyetimi ifade ederim. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemiz ilk mezunlarını iki yıl sonra verecektir. Ama üniversitede halen öğrencisi bulunan ve kardeş üniversitemiz Yakın Doğu Üniversitesi'nde temeli atılmış ve Girne Üniversitesi'nde devam eden ve yedinci dönem mezunlarını verecek olan denizcilik fakültelerinin bu mutlu anı bizim için de mutluluk oluşturmaktadır. Öğrencilerini özveriyle yetiştiren Denizcilik Fakültesi'nin ve yüksek okullarının yönetici ve öğretim elemanları kadrosunu kutlarım. Bu yıl içerisinde taşınıp yeni bir binaya gelerek ve yeni eğitim ve öğretim imkanlarına kavuşan üniversitemizin bitmeyecek gelişmesi ile çok kısa zamanda yeni bina ve donanımlara kavuşarak başka fakültelere, fakülteleri de bünyesinde barındıracaktır.
Tabii ki burası Akdeniz'in turizm açısından en kıymetli kenti olan Girne ve Girne'nin adıyla bütünleşmiş Girne Üniversitesi. Şu an arkamda bulunan, İnşallah e, aldığım bilgiye göre yirmi Temmuz'da da açılacak olan binalarımız, hastane, yanı başında tıp fakültesi, onun yanı başında mühendislik fakültesi, hukuk fakültesi vesaire. Şu anda on bir fakülte ve otuz sekiz bölümle eğitim adası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nde emin adımlarla ilerleyen bir Girne Üniversitesi ve Denizcilik Fakültesi adına da yedinci kez mezun veren bir anlayış. Ben her şeyden önce Günsel ailesine bu anlamda kalıcı geleceğe dair dünya çapındaki adımlarından dolayı hükümetimiz adına, başbakanımız adına ve şahsım adına teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki hep eğitim adası olsun istedik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti ve bugün seksen beş bin civarında öğrenci, yirmi beş bin üçüncü ülke öğrencisiyle artık eğitim adası olduk. Artık olacağız diye bir tabir kullanmıyoruz. Daha kaliteli, daha nitelikli, daha nicelikli bir anlayışa nasıl ulaşacağımızın mücadelesini veriyoruz. Tabii ki bunu yaparken işte Denizcilik Fakültesi de bana göre dünyada hiçbir zaman e, ihtiyacının noksanlığına fırsat tanınmaması gereken en önemli unsurlardan bir tanesi. Ve tamamen bir uzmanlık, tamamen bir ayrıcalık ve bu anlamda da e, her üniversitenin aslında e, girişemeyeceği farklı bir alan. Ben bu açıdan da baktığım zaman kendi ülkelerinden buralara gelen ve bu alanda mezun olan öğrencilerimizi de canı gönülden tebrik etmek istiyorum.
Dünya denizlerine yelken açacak olan yürekli denizci kardeşlerim. Denizcilik meşakkatli bir meslektir. Özveri ister. Bu mesleğin zorluklarına herkesin katlanabilmesi mümkün değildir. Sizler bu yola baş koyarak en başından karakterinizin ne kadar güçlü, dirayetinizin de ne kadar sağlam olduğunu ispatlamış bulunuyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken bu gururu üzerinizde taşırken kendinize güvenmek, kararlarınızdan emin olmak ve kendinizi mütemadiyen geliştirmek olmalıdır. Zorluklar elbette karşınıza çıkacaktır. Bu durumlarda hiçbir zaman asla yılmayınız. Bu zorlukların üstesinden gelecek bilgi, beceri ve güce sahip olduğunuzu da hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayınız. Bu fakültenin bir mezunu olarak şunu belirtmek isterim ki deniz hayatı mektep hayatından oldukça farklıdır.
Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği Bölümü Mehmet Yaprağı. Deniz Ulaştırma.